Kaç kere diyeceğim, çetemizin kurallarını değiştiremeyiz.
Ya babam artık anneni kandırmamız çok zor. Çetemiz deşifre oldu. Sen de maşallah amacımızı hemen söyledin.
Vur vur yüzüme vur baba. Sanki ben keyfimden söyledim.
Beceriksizliğinden söyledin.
Ya baba.
Baba ne, baba ne?
Tamam. Yeni plan ne?
Oh ya, oh ya. Sabahtan beri burada uğraşıp duruyorum kız. Oh. Babam. Bak. Bu aile olma meselesini bir daha bir konuşsak mı? Ha?
Sancar. Şu Zehra'la bir konuş diyorum. İki harfesi kattı karıştırdı ortalığı.
Ne diyeyim ana, ne diyeyim? Anamın tabu karşılığı kız bulduğunu bir daha ortalığa dökme mi diyeyim? Kusura bakma Ayşe.
Ey, hepiniz bekar kalın başıma. Zaten senin yarın mahkeme.
Babam Elvan mutfakta. Ellerini annene bir çay koy bakayım. He? Annen çardakta.
Tamam. Ama ben götüremem. Sen götürürsün. Anlarsın ya.
Of. Ana bir daha Meleğin yanında boşanma davasından bahsetme.
Boşanıyorsun diye sevinir torunum. Niye saklıyorsun?
Yok. Sevinmesin de, ümit etmesin de. Yarından sonra Nare de Melek de memleketimden uçuyor. Velayeti Nare'ye verdim. Bitti ana. Bitti.
Oğlum. Nasip. Bak. Son sözü hep kader söyler.
Kader konuşup duruyor. Yemişim destanınızı diyor. Ayrılın ulan diye ne aratıp duruyor.
Yerin dibine batsın o destan. Ben de hep gitsin, gitsin dedim.
Emmi bak şimdi gene uçacak. Gene sen üzecek.
Ana, işin aslı. Nare beni çözmedi. Destan yalan. Alacakuş uçmadı. Onu kovdum ben. Haksız yere kovdum.
O yüzden uçurumdan.
Çaylar geldi.
Baba, dikkat et dökme.
Çete işini konuşacağız, tamam mı?
Hı hı, tamam.
Kızımın çayları geldi. Nasıl?
Oldu.
Çaylar geldi. Kızımın çayları geldi.
Ha gayret, az kaldı, başaracaksın.
Dur dur bak konuşturup beni şey yapma şimdi, heyecan yapar, dökerim ha. Allah! Allah! Of! Ah. Gül sen gül. Çaysız kalınca aklın başına gelir gül. Çok mu gülüncüne gitti ha? İyi mi geldi yalım?
Evet. Gerçekten beni güldürme çaban çok iyi geldi. Yalandan da olsa.
Nasıl ya?
Yazları çay bahçelerinde garsonluk yapan yarıcının oğlu böyle tepsi taşımaz.
Ha. Ben onu nasıl atladım ya? E ben gidem o zaman.
Elini kesme.
Sana. Çaylar!